Arkadaşlar şu anda işimin bağlı bulunduğu sınıfa doğru giriş yapıyoruz. Hello!
Welcome to YouTube channel. Two cronies. Two cronies. Welcome to YouTube channel. Two cronies. Two cronies.
Ağaçların ve yeşilliğin gerçekten aşırı fazla olması.
Ve ikinci dikkatimi çeken unsurlardan bir tanesi ise yol kenarında herhangi bir kaldırım sistemi yok ve böyle görmüş olduğunuz gibi yeşillik sistemi. Sıcak havalarda bu çimenlerin üstünden gidiyorsunuz. Herhangi bir sıkıntı yok ama yağmur yağdığında maalesef çamur olduğu için yol kenarından yürümek durumunda kalıyorsunuz. O zaman da sizin için tabii ki bir tehlike teşkil ediyor dostlar. Ve şu anda hissedilen sıcaklık burada hava tahminlerine göre 35 derece ile 40 derece arası. Ve görmüş olduğunuz gibi yeşilliklerin olmasına rağmen herhangi bir sıcaklıkta düşme söz konusu değil. Serin olması gerekirken aslında tam tersine hissedilen sıcaklık her geçen gün daha fazla artıyor.